Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan başkanlığında memur ve memur emeklilerinin mali ve sosyal haklarının belirleneceği 2026-2027'yi kapsayan 8. dönem kamu toplu sözleşme görüşmelerinin hazırlık toplantısı yapıldı. 1 Ağustos itibarıyla taraflar zam ve sosyal haklar üzerinde müzakereye başlayacak.
Yaklaşık 6,5 milyon memur ve memur emeklisini ilgilendiren 8. dönem kamu toplu sözleşme görüşmeleri başladı. Hazırlık toplantısı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda gerçekleştirildi. Bakan Vedat Işıkhan başkanlığındaki toplantıya Memur Sen, Kamu Sen ve Birleşik Kamu İş Genel Başkanları katıldı.
1 Ağustos 2025 tarihinde başlayacak olan bu görüşmeler sonucunda her dönemde olduğu gibi memur ve emeklilerini ilgilendiren mali ve sosyal haklar kapsamında birçok konuyu sosyal diyalog mekanizması ile istişare etmiş olacağız.
Yönetmeliğe göre toplu sözleşme görüşmeleri her 2 yılda bir Ağustos ayının ilk iş günü başlıyor ve aynı ayın son iş gününe kadar tamamlanıyor. Ancak bu yıl takvimde değişiklik yapıldı. Görüşmeler 28 Temmuz'da başladı ve 29 Ağustos'a kadar tamamlanacak.
Önümüzde bizleri bekleyen yoğun bir çalışma takvimi söz konusu. Sendikalarımızdan gelen ihtiyaç ve talepler Çalışma Genel Müdürlüğümüz tarafından tasnif edilecek. Ben de geçen dönem toplu sözleşme sürecinde olduğu gibi inşallah tüm toplantılara sendika başkanlarımızla birlikte olacağım.
Taraflar Ağustos ayında yeniden bir araya gelecek ve hükümet ilk zam teklifini verecek. Kamuda yetkili sendika olan Memur Sen, 2026-2027 toplu iş sözleşmesi için zam teklifini geçen hafta açıklamıştı. Buna göre memur ve emeklileri için 2026 yılı için ilk 6 ayda %25, ikinci 6 ayda %20, 2027 için ise %20 artı %15 oranında zam talep edildi.